İtfaiye niye gelmiyor ya?
Tamam. Tamam ben şimdi arıyorum. Yok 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 ben şimdi arıyorum abi.
Elektrikleri kesseler var ya. Elektrikleri kesseler var ya. Ya, ya, elektrikleri kesseler. Hadi be itfaiye, neredesin ya?
Yakalanır orada. Beni durdurdular, ben ehliyeti gösteriyorum. Yol biraz uzak ya.
Motorla gideriz. Yavaş yavaş.
Oraya
Benim şu baktım da bu sıcakta oraya gitmiyor.
Bak şimdi bu, bu Gültepe bu yana geliyor. Öbürü İzmir'e Yeşilçam'a doğru gidiyor bu. Direğin dibinde var ya. O öyle doğru gidiyor. Yukarıya doğru gidiyordu. Bu yanda gelen vurdu. Vallahi hala bilmiyorum ben de o direkt Ceylan şeye de çıkmasın mı o? Trafo var mı orada? Herhal orada çıktı ya. Biz bayağı yaralıları çekerken çok duman vardı. Bayağı uğraştım. Benden nefes darlığı da var. Üç dört kişi çıkardık ya. Vardı. Götürdüler hastaneye. Sonra hastanede geç geldi. İtfaiye de geç geldi. Kurtarabilirlerdi.
Şu kavşağa bir çözüm bulunamadı bir türlü.
Şu kavşağa bir türlü çözüm bulunamadı yani. Biz bugün burada diri diri yanıyorduk bu apartmanda.
Diri yanıyorduk.
Yani buradan yetkililere sesleniyoruz. Lütfen, lütfen şu kavşağa bir çare bulsunlar. Lütfen belediye görevini yapsın. Bıktık artık, usandık. Yani defalarca burada ölümlü kazalar oldu. Yani bugün burada biz bu apartmanda diri diri yanıyorduk. Evdeydik, hatta ben yatıyordum.
Evdeydik.
Ee, oğlum telaşla odama girdi. Baba kalk dedi, yanıyoruz dedi. Fırladık çıktık dışarı. Şu manzarayla karşılaştık.
Sabah biz şeydeydik. Odada hanım kaza oldu dedi. Bir çıktık her taraf alev içinde. Belediye ilgilenmiyor diyor. İhaleye mi verecekmiş bu orasını bilmem ne olacakmış. Hani hep mağdur olan biziz. E, belediye gece dokuzda buradan şey arabalarla fit atıyor. Gelip de buralarını düzeltmiyorlar.
Buradan dolmuş hızla geliyor. Bu da böyle geliyordu. Tam ben kapıdan çıktım. Tam kapıdan çıktım. Ondan sonra birbirine çarpışınca arabalar o yana doğru girdi. İki tane yaralı vardı kan revan içinde. Hatta yangın söndürücü tüplerini söndüreceğiz diye uğraştık. Söndüremedik. Ondan sonra o yaralı bayağı bir kan, kan falan akıyordu. Kafasından falan. Ondan sonra iki arkadaş geldik. Birini çıkardık. Biri de kapıdan dışarı fırlamıştı. Kapıdan dışarı fırlayınca onu da alelacele çıkardık. Elektrik direğinden devamlı yangın çıkıyordu. Öbür, öbür yolcularda bir şey yoktu. İki yolcu ağır, bayağı bir yaralıydı yani ağır yaralı herhalde. Onları alelacele çıkardık dışarıya yanmas, yanmasın, yanmasınlar.
Ben içerideydim, evdeydim. İki araç birbirine çarpmış ve direğe vurmuş. Ee, gördüğümüz gibi olaylar e, bu şekilde. E, ve yetkililere biz sesimizi duyuramıyoruz. Rica ediyoruz buradan evlatlarımız var. E, lütfen buraya bir çare ve bir çözüm bulmalarını istiyoruz.